Merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube kanalıma herkese merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni YouTube kanalı oluşturdum. YouTube kanalında şu an içerisinde olduğumuz Brawl Stars, Among Us oynayacağız. Belki bir iki defa kardeşimle oynayabiliriz. Çok arada sırada. Belki de birkaç videoda PUBG Mobile oynayabiliriz. Bu tarz oyunları oynayacağız arkadaşlar YouTube kanalımın içerisinde. Brawl Stars'a yeni hesap açtım. Supercell ID'ye bağladım bile. İlk karakterimiz geldi. Sesini birazcık kısalım. Oo, büyücü Barley de geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Savaşçılardan Barley'imizi açtık. Barley'i seçtik. Brawl Pass'ten ne gelmiş? Büyük kutu gelmiş arkadaşlar. Açtık. 96 yazdı, bir şey çıkmadı. Dükkana girelim. Dükkana girmemizi söylüyor. Bibi var. Amber geldi arkadaşlar. Bir iki gün önce Amber geldi. Şöyle verelim. Son Bibi de geliyor ha. İkisi de çok efsane skinler. Oh, ikisi de yükseliyor. Yükseltelim şunları şöyle. Arkadaşlar, benim böyle paralı bir şey değil arkadaşlar. Mesela Brawl Pass etkinleştireyim. Lazali biliyorsunuz. Lazali gibi elmas çekeyim. Cezalı kutu açılımları falan yapayım. Yok arkadaşlar. Arada sırada böyle turnuvalar oluyor Brawl Stars'ta. O tarz şeyler yapıyoruz. Böyle kupa kasıyoruz. Güzel güzel oynuyoruz işte arkadaşlar. İlk oyunumuza başlayalım. Barley ile. Arkadaşlar, dediğim gibi PUBG Mobile bazen olabilir. Brawl Stars kesinlikle olacak. Among Us'u da kardeşimle bazen arada sırada oynayacağız arkadaşlar. Böyle oyunlar oynayacağız. Umarım güzel bir YouTube kanalı olur. Umarım güzel videolar olur kanalda. İnşallah ilerletebiliriz bu YouTube kanalını. Çok yükseklere taşımayı düşünüyorum. Bu yüzden bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, ooo, elmaslara bak be. Elmaslar var. Ben hala boş boş konuşuyorum. Hadi. Oo, nereden attı lan ha?
Tamam. Şunu da keselim. Oğlum oynamayı bilmiyorsunuz. Hem ölmüyorsunuz hem de oynamayı bilmiyorsunuz ya. Nooblar. Bunlar da noob çağları arkadaşlar. Ben önceden bayağı bir hesap açtım. Hatta 15.000 kupalara geldiğim hesaplar oldu. Ama hepsini kaybettim. Hepsinin de hesaplarla bir sıkıntısı oldu arkadaşlar. Oo, şunların hepsini ben kapatsam. Eşek sen niye kapıyorsun? Öldür şunu Primo. Allah'tan ölür dedik. Lan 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 lan. Oğlum ilk hepsi bende değilmiş ya. Ha. Mavi takım yine biz aldık hepsini. O bu sefer 15 tane var. Tamam. Bir tane de alayım lan. Alamadım. Onu öldürün. Helal olsun. Ben de niye oynadılar? Hadi bakalım. Çok yüksek kupalara taşımayı düşünüyorum arkadaşlar. Nita'mızı da aldık. Şu hesaplaşmayı bir açalım. Efsane olur hesaplaşmayı açarsak. <sighs> Arkadaşlar turnuvayı bu hesapta değil de benim şu an kullandığım başka bir hesapta oynamayı düşünüyorum. Çünkü bu telefondan zafer turnuvasına kaydoldum. Başka bir hesaptan nasıl yine kaydolunuyor bilmiyorum aynı telefonla. O yüzden o hesapta oynayacağız. Lan gelme gelme gelme, ölürsün, gelme. Ha, ölmedi. Öl. Ben de öldüm. Kaç oğlum ya. Kaç dedik ama. Bak şimdi oraya bir Barley sürtün işte. Oğlum ben atınca ama hepiniz ayrılıyorsunuz oradan. Neredesin lan? Şu Barley'e gıcık oldum ya. Onu öldüreceğim. İnat ettim. Ölmüyor. Sırf onu öldürmek için ulti attım. Hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ha. Oğlum ya. Çok sıkıcı. Oğlum bir tane elmas alamadım mı ben?
Evet, öldü. Tamam. Daha 8 olduk. Orada ölüm. Ananı avradını. Altıma sıçtım lan. O neydi? Bir tanesinden alayım ya. At köpek. Bir tane de yapayım. Son saniyede ölsem var ya. Ne gülerim be kendime. Tamam, yine yıldız oyuncu ben oldum. 2 rütbeye taşıdık. Şöyle bir 30 kupa yapalım ya. Dur. Bir an biriktireyim mi diye düşündüm de sonradan vazgeçtim. Bir şey çık. Oo, Poco çıktı. Lafın gelişine bir Poco çıktı ha. Tamam, 10 taşımız olacak arkadaşlar. Tamam. Dur. Shelly'yi alacağım ya. En hızlı Shelly ile oynanıyor. Tamam. En hızlı Shelly ile öldürüp kasılıyor. İki tane Nita. Bu oyunun başlarında neden hep iki tane karakter aynı anda oluyor? Hiç bilmiyorum. Evet. Shelly ile çok kolay oluyor. Evet. Bandını alıyorsun, öldürüyorsun. Bunlar noob ya. Hadi hadi. Ultimi açtım. Bak yan yana. Ya orada elmaslar çıkıyor ya. Almıyorsunuz mu? Almıyorsunuz mu? Sen de. Lan ultim olmadı. Ne tövbe estağfurullah. <clears throat> Sesim kısıldı lan. Oo, bir ulti daha. Bak sana da bir ulti, bir ulti. Lan öleceğim. Ölmedim. <clears throat> Harbi sesim kısıldı. Bir ulti daha attım ya. 7 ultim var.
Açıldı mı? Evet, açıldı. My God. Arkadaş olduk. Şimdi. Tamam, hesaplaşmayı açtık. Şimdi bol bol kupa kasabiliriz arkadaşlar. Tamam. Hani arkadaşlar bazen cezalı kutu açılımları falan yok diyorum. Ama ceza yazıp bize mesela şöyle şöyle güç toplayamazsan, şu kadar kill alamazsan şu cezayı yap. Oyundan değil, başka gerçek hayattan bir ceza söylersiniz. O da olabilir. Aklına gelen söyleyebilir arkadaşlar, öyle yapıp. Hani öyle para harcatmayacak bir şey söylersiniz. Yapmaya çalışırız arkadaşlar. Gel El Primo, gel El Primo. Kaçma. Zaten noobsun. Oğlum bari bana atsaydın ultiyi. Neredesin? Şimdi bak, hesaplaşmada da düşük kupalarda boğuluyor. Yarım saat adamı aramak zorunda kalıyorum ya. Ha, burada. Bu Çin mi Kore mi? Umurumda değil. Öldürdüm.
Let's go get him.
10 kupada aldık. Bırak. Ne çıktı? 10 elmas. Önce 10 elmas açarsa. Bak. Totem yaptım. Allah. Önce elmas alıp sonra şey yapmayı denedim. Şimdiden bir sürü oyuncumuz oldu. Arkadaşlar birkaç tane maç daha yapıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Çünkü video çok fazla uzarsa yüklenmesi de çok zor olur. Kardeşim bazen oynayamıyor ya. Yok bu video yüzünden ben oynayamıyorum diyor. Eskiden YouTube kanalı falan oluşturmaya çalışmıştım da yapamamıştım. Ya öl, öl.
YouTube videosunu YouTube'a koyarken kardeşim bana diyordu. Yok abi video çekerken internet yavaş, oyun oynayıp Brawl Stars oynayamıyorum falan diyordu. Arkadaşlar kararım kesin. Turnuvayı diğer hesabımdan yapacağım. Onun dışında başka burada yapamayacağım turnuvalar olursa o hesaptan yapacağım. Video dışında sadece o hesabı kasacağım. Sadece ve sadece bu video içerisinde bu hesabı kasacağım arkadaşlar. Sizinle birlikte. Zaten bu YouTube'da sizinle oynamak için açtığım bir hesap. Yoksa zaten böyle bir hesap açmazdım. Bu arada birinci olduk. 64 tane jeton daha geldi. Geldi mi? Hadi be. <sighs> Bir maça daha girelim. Kardeşimle de oynayabilirim arkadaşlar. Kardeşimle çok güzel maçlar yapabilirim. Tamam. Poco var. Poco ile Shelly. Poco'yu ben öldüreyim. Shelly sen de öl. Çok kolay ya. Bunu kaç kere söyleyeceğim daha. Ama bu kupalarda var ya. Bir tane zor adam görsem ölürüm ya. Kendilerini direkt salıyorlar. Bu kupalarda beni zorlayacak bir tane adam göremedim ya. Hı, al şunu. El Primo. Allah'ım niye kaçıyorsun oğlum? İlla öleceğim. Dibime giriyor ya. Ultili Shelly'in dibine girmesi var ya. İnanılmaz mutlu. Hadi bakalım. Son bir maç daha yapalım arkadaşlar. Sonra da videoyu sonlandıralım. Koltuğu şimdi almayacağım. Hatta şimdi al. Dayanamıyorum ya. Ben kutu biriktirirken kutuları açmamaya dayanamıyorum ya. Harbiden arkadaşlar ben hiç sabredemiyorum. Bir maç daha yapalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. İnşallah çok güzel bir YouTube kanalımız olur. Al. Tamam, şunu da al. Tamam. Tamam. Oh, enerjilere bak ya.
Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Böyle oyunla parayla ilgili olmayacak challenge'lar verin. Oyunla parayla ilgili olmayacak cezalar verin arkadaşlar. O tür cezaları yapmaya çalışırım bazen arkadaşlar. Video içerisinde. Can basma. Hayır, can basma. Tamam. Poco'ların da şu yanı kötü. Can basıyorlar, ölmüyorlar. Can basıyorlar, ölmüyorlar, öldürüyorlar. Bana bazen öyle oluyor. Sinir oluyorum ya. Neredesin? Buradasın. Seninle oynayacağım. Seninle oyun oynayacağım. Tek atacağım ben. Tek at. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Yeniden ilk YouTube kanalımız hayırlı uğurlu olsun. İlk videomuz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir sonraki video yarın, sonraki gün veya bir sonraki gün gelebilir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.